Selamünaleyküm. GeoGebra ile küre çizmek için isterseniz 3D penceresinin araçlarını, isterseniz de giriş alanındaki şu iki komutu kullanabilirsiniz. Önce araçlarla bir çizim yapalım. Küre resmi var zaten. Bunun altında iki farklı araç var. Bunlardan biri merkez ve bir noktadan geçen küre. Diğeri merkez ve yarıçap ile küre. Küp çizimine göre çok daha kolay kullanılabilen bir araç. İlk ile başlayalım. Merkez ve bir noktadan geçen küreyi seçtim. Tıkladığım anda ikinci noktayı bırakmam için beni bekliyor yani. İkinci noktayı bıraktığım yerde kürenin çizimini gerçekleştirecek. İlk noktadan uzaklaştıkça bu sayede kürenin yarı çapını ben belirlemiş oluyorum. İkinci aracı merkez ve yarıçap ile küre. Bunda bir yere tıkladığınız zaman sizden yarıçap girmenizi isteyecek. 0.7 girdik örneğin. Enter'a bastığım anda böylece küreyi oluşturmuş oldu. Şöyle bir tane araç belirlemiş olsak 1'den 5'e kadar merkez ve yarıçap ile küre. Buna tıklıyorum. Yarıçap istiyor benden. C diyelim. Enter'a bastım. Artık C'ye bağlı yarıçapı olan bir küre oluşturmuş olurum. Şu iki komut aslında küre çiziminde kullandığımız bu iki aracın komutları. Nokta ve yarıçap ikinci araç, nokta ve nokta birinci araç oluyor. Hemen kullanalım. Küre yazıyorum. İki araç karşıma çıktı. Nokta ve yarıçap. Bir tane nokta belirleyelim. 3,3,0 XY düzleminde yarıçapı da 1 olsun. Enter'a bastığımda küreyi oluşturdu. İsterseniz iki nokta belirleyebilirsiniz. Birinci noktayı merkez kabul eder. İkinci noktada üzerinde bulunan bir nokta oluyor. Merkez noktası şöyle 3, eksi 3,3 olsun. Şurada bir küre oluşturalım. Eksi 3,3,0. İkinci nokta bu da eksi 4,3,0 olsun. Enter'a bastım ve küreyi oluşturdu. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.